Cevat Akşit hocam bizimle. Peygamberimizin Ramazanı, sahabe efendilerimizin Ramazanı dedik. Ee, bir defa onlar helalleşirlerdi diye sosyal medyada çok yazıldı, çizildi. Evet doğrudur. E, çünkü bir bir büyük kampanya gibi karşılardı Müslümanlar Ramazan'ı. on bir ayın sultanı ya, e, Kur'an indiği için o ayın tamamı değerlenmiş o ayda. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ve sahabenin bildiğim kadarıyla nafileleri artardı. Teravih de bunun bir delili değil mi?
Evet.
Değil mi hocam?
Evet.
Peygamberimiz ve sahabe efendilerimizin Ramazan'a özel yaptıkları başka şeyler var mı hatırınıza gelen? Ne anlatabiliriz seyircilerimize, ne hatırlatırız hocam?
Efendim diyor Ayşe validemiz radıyallahu anh da diyor ki Ramazan gelince diyor hani esen rüzgarın hiç girmediği ev kalır mı? Rüzgarın, havanın.
Evet.
Resulullah'ın cömertliği diyor Ramazan'da öyle artardı diyor. Hiç rüzgarın girmediği kovuk kalır mı?
Allahu Ekber. Ya.
Ramazan gelince diyor bambaşka bir, <laughs> zaten cömert insan da Ramazan'da diyor bambaşka olurdu.
Ramazan'da daha da bir cömert oluyor Peygamberimiz.
Evet. Ee,
Demek ki cömert olacağız Ramazan'da.
ve Ramazan kaçırılmaz, kaçırılmayacak derece insanlara, müminlere hediye edilen bir Allah'ın lütfu. Onun için bunu son fırsat bilerek ibadetlerimizi de artıracağız.
Evet.
Herkese çok vereceğiz. Bu her saniyemiz, her saniye de değerlendireceğiz.
Elhamdülillah. Gecesi gündüzü nur.
Gecesi gündüzü öyle diyor Peygamber. Estağfurullah çok söyleyiniz. La ilahe illallah çok söyleyiniz Ramazan'da.
Estağfurullah. Evet. Ramazan.
Çokun, çoğun en azı da üç yüz birdir. Çok olabilmesinin bir şeyin üç yüz bir olması lazım en az.
Çoğun en az. Sübhanallah.
Onun için La ilahe illallah cennetin bedelidir.
Bak bunu bilmiyorduk hocam. Allah.
La ilahe illallah diyen zelil olmaz. Aziz olur.
Amenna ve saddak.
Evet, dünyada, ukbada aziz olur.
Hocam
Yani elhamdülillah müminler inanmak kaydıyla cennete gidecekler ama ilk sözü la ilahe illallah, son sözü la ilahe illallah olanın arada bin yıl yaşasa da Cenab-ı Hak arayı hiç sormaz, karıştırmaz. Başı güzel, sonu güzel. Ondan dolayı bu aziz millet çocuk doğunca sağ kulağına ezan okur.
ezan.
İlk giren kalbine la ilahe illallah olsun.
Allah Allah. Amen.
Bu kelimeyi de çok söyleyeceğiz. Her gün üç yüz bir defa en az.
En az.
Dilimiz buna alışacak. Son canımız, can kolay çıkmıyor. Bir kedi araba çarptığı zaman ne kadar çırpınıyor değil mi?
Ya ya.
Bizim vücudumuz kedinin kaş katı, köpeğin kaş katı.
Ya. Değil mi?
Can kolay çıkar mı? Çok canımız sıkılacak. İnşallah sekerat-ı mevtin zorluklarından Allah bizi korusun.
Amin.
Öyle hevvin aleyna sekeratil mevt diye peygamberin duası var. Her gün bunu yapmalı.
İşte o zaman canımız sıkıldığı zaman dilimiz buna alışsın da kızdığımız zaman la ilahe illallah, la ilahe illallah diye ağzımızdan bu kelime çıksın. Sevinince bu kelime çıksın ki son anımızda sıkıştığımız zaman la ilahe illallah derken ruhumuz teslim edersek sonu la ilahe illallah olan dahalel cennet.
Allahu Ekber.
Men kâne ahiru kelamihi la ilahe illallah dahalel cennet.
Sübhanallah. Amin.
Dilimizi buna alıştıralım. Şimdi Ramazan'da çok söyleyin diyor Efendimiz. Hadisi böyle. Ramazan'da bilhassa her zaman söyleyeceğiz de.
Evet. Evet.
Derdim ki en arz ettiğim gibi en azı da üç yüz bir.
Evet.
Bin defa söyle.
Değil mi?
<laughs> Değil mi?
Ya.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.